Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 3103. hadisine geldik. El-imanu bin niyeti vel lisan vel hicretu bin nefsi vel mal. İman niyet ve dille, hicret de nefis ve malla olur. El-iman vel amelu ahavani şerikani fi qaranin la yakbalullahu ahadahuma illa bisahibihi. İman ve amel ortak iki kardeştirler. Allahu Teala onlardan birini ancak diğeriyle kabul eder. El iman vel amelu qarinani la yasluhu kullu vahidin minhuma illa ma'a sahibihi. Bir önceki hadisin hemen hemen aynısı. İman ve amel iki arkadaştır. Her biri ancak diğeriyle ayakta durabilir. El imanu nisfani fe nisfun fi sabr ve nisfun fi şukur. İman iki kısımdır. Yarısı sabır, yarısı da şükürdür. El ima'u hıyanetun leyse li nebiyyin en yumiye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiğinde Abdullah bin Ebi Serh gelmiş. Efendimiz aleyhissalatü vesselam o gittikten sonra biriniz onu öldüremedi mi demiş. Çünkü aleyhissalatü vesselam Mekke'ye girdiğinde 10 tane adam ismi saymış. Bunlar Kabe'nin örtüsüne örtülmüş olsalar bile, Kabe'nin örtüsüne tutulmuş olsalar bile bunları öldürün diye Efendimiz Aleyhisselam. Bunlardan bir tanesi Abdullah bin Ebi Serh'ti. Çünkü bu Peygamber Efendimizin vahiy katipliğini yaptığı halde dinden dönmüş ve İslam aleyhinde, Peygamber aleyhinde konuşmuştur. İşte bazı şairler var Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hakkında konuştuğu. Peygamber Aleyhisselam Mekke'ye girdiğinde bunların nerede bulunurlarsa, Kabe'nin içinde bile bulunsalar öldürülmelerini Efendimiz Aleyhisselam söylemiş. Sonra Abdullah bin Ebi Serh ya da başka bir müşrik Efendimiz Aleyhisselam huzuruna gelmiş, iman edeceğini söylemiş ya da Peygamber Efendimiz'den eman dilemiş. Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şey dememiş. Sonra o gittikten sonra biriniz bunu öldüremedi mi demiş. Onun üzerine ya Resulallah sen bir işaret verseydin bize biz bunu öldürürdük demişler. Efendimiz Aleyhisselam da onun üzerine el-imâ'u hiyâne leyse li nebine en yumiye. İma etmek, yani göz kaş işaretiyle birine işaret etmek bu hıyanettir. Bir peygambere de böyle yapmak yakışmaz buyurmuştur Aleyhisselatü Vesselam.
El-eimmetu min Kureyşin ebraruha umara'u ebrariha ve fuccaruha umara'u fuccariha ve in emmarat aleykum Kureyşun abden habeşiyyen mudecce'an fesma'u lehu ve ati'u ma lem yukhayyar ahadukum beyne islamihi ve darbi unuqih fe in khuyyira beyne islamihi ve darbi unuqih felyukaddim unuqah. İmamlar Kureyş'tendir. İyiler, iyileri, yani iyileri emir, iyileri ve kötüler de emirdirler. Yani iyileri iyilere emir, <clears throat> kötüler de kötülere. Yani Kureyş baştır. Onlar iyilerin başında onlar çekerler, kötülerin başında onlar çekerler. Size Kureyşliler burnu kesik, Habeşli bir köleyi bile emir tayin etseler onları dinleyin ve biriniz Müslümanlığıyla boynunun vurulması arasında muhayyer bırakılmadıkça onlara itaat edin. Eğer bir kişi Müslümanlığıyla boynunun vurulması arasında muhayyer bırakılırsa boynunun vurulmasını tercih etsin. Yani ölümüyle İslam dinini terk etmesi arasında böyle bir tehditle karşılaşırsa ölümü seçsin yani. El-eyyimu ahakku bi nefsiha min veliyyiha vel bikru tusta'zenu fi nefsiha <clears throat> ve iznuha sumatuha. <clears throat> Dul kendisi konusunda velisinden daha çok hak sahibidir. Bakireden ise isim istenir. Onun izni de susmasıdır. Yani bir dul bir kadına ya falan kişi seni istiyor, onunla evlenmek ister misin dendiğinde o kabul eder, evlenirim ya da evlenmem diye kendisini ifade eder. Ama bakire bir kız kendisini ifade etmez. O onun teklif edildiğinde susuyorsa bu onay anlamına gelir. Onun için Efendimiz Aleyhisselam onun susması onaydır diyor. El eymene fel eymen, sağdan sonra da onun sağından başlayın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir şey ikram edildiğinde ya bir süt ikram edildiğinde aleyhissalatü vesselam kendisi içer, ondan sonra sağdan sağdan diye devam ederdi. Onun için el eymene fel eymen şeklinde buyurmuştur aleyhissalatü vesselam. Yani şimdi bir şey ikram edildiğinde eğer o oturulan yerde büyük birisi varsa önce ondan başlanır ve onun sağından başlanır. Eğer alim birisi varsa alimin sağından başlanır. Alime verilir. Ondan sonra sağından başlanır. Yani yaşlı birisi varsa, yani herkes eşit ama yaşlı birisi var, yaşça büyük olan birisi varsa o zaman o takvalı birisi varsa önce o takvalı olan kimseden başlanır. Efendimiz Aleyhisselam'ın bize öğrettiği İslam'ın adabı bu. Rabbi kitabımızın 3111. hadisi.
Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Miftahu kulli kitabin. Besmele her kitabın anahtarıdır. Bu rivayetimizi Hatip Camii'nde rivayet ediyor. Babu ummetillezî yedhulûne minhu'l cennete arduhu mesiratur rakibil mucevvidi thelâsen thumme innehum leyadgatûne aleyhi hatta tekâde menâkibuhum tezûl. Ümmetimin cennete gireceği kapının genişliği iyi bir atlının yürüyüşüyle 3 günlük bir mesafedir. Sonra onlar öyle sıkışırlar ki neredeyse giydikleri elbiselerin omuzlar eskir ya da birbirlerine değer. Yani neredeyse onlar elbiseleri, omuzları birbirlerine değer. Babani muaccelani ukubetuhuma fid dünya el-bagyu vel-ukuk. İki çeşit günah vardır ki cezalar dünyadayken acilen verilir. Onlar zulüm ve anne babaya isyandır. Acele edilecek amellerle alakalı bölüme geldik. Badirus subha bil vitr. Sabah girmeden vitri acele edin. Yani vitir namazını sabah vakti girmeden ne yapın? Eda edin. Bir kimse eğer uyanamayacaksa uyumadan önce ne yapmalıdır? Vitir namazını kılmalıdır. Eğer uyanabileceğine güveniyorsa o zaman gecenin uyandıktan sonra onu kılması daha faziletli. Badiru bi salatil mağribi kable tulu'in necmi. Yıldızlar doğmadan önce akşam namazına acele edin. Yani akşam namazını biraz erken ne yapalım? Güneş batar batmaz kılınması daha faziletli. Badiru evladakum bil kuna kable en teglibe aleyhimul elkab. Çocuklarınıza başka lakaplar galip gelmeden önce onlara künye vermede acele edin. Yani daha başkaları onlara lakap koymadan siz onlara künye verin. Badiru bil a'mali fitenen ke qita'il leylil muzlimi yusbihu'r raculu mu'minen ve yumsi kafiren ve yumsi mu'minen ve yusbihu kafiran yebi'u ahaduhum dinehu bi'aradin mined dünya qalilin. Karanlık gece parçaları gibi fitneler gelmeden önce salih amellere acele, hayırlı amellere acele edin. O fitneler arasında kişi sabahleyin mümin olarak kalkar, kafir olarak akşamlar. Mümin olarak akşamlar ama kafir olarak sabahlar, dinini az bir dünya menfaati karşılığında da satar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 3118. hadisine geldik. Badiru bil a'mali haramen nagisan ve mevten halisen ve maradan habisen ve tesvifen mu'siyen.
Ağız tadını kaçıran ihtiyarlık, ani ölüm, ibadetten alıkoyan hastalık ve unutturan erteleme gelmeden önce salih amellere acele edin. Badiru bil a'mali sitten tulu'aş şemsi min mağribiha ve'd-dukhana ve dabbetel ardi ve'd-deccale ve huveyyisate ahadikum ve emra'l âmme. Altı ameli işlemede acele edin. Güneş batıdan doğmadan, duman çıkmadan, dabbetül arz zuhur etmeden, deccal görünmeden, birinizin ölümü gelmeden ve kıyamet kopmadan önce. Badiru bil a'mali sitten imarete sufaha ve kesrete şurati ve bey'al hukmi ve istihfafen biddemi ve qati'atel rahimi ve neşven yettehizûnel Kur'âne mezâmira yukaddimûne ahadahum liyuganniyahum ve in kâne akallahum fıkhan. Altı çeşit ameli yapmakta acele edin. Kötü insanların idareciliği, idarecilerin kapısında görevlilerin çokluğu, yani polislerin çoğalması, hakimlerin rüşvet alması, cinayetlerin hafife alınması, akraba ilişkilerinin kesilmesi, Kur'an'ın diğer musikiler gibi okunur hale gelerek, yani işte Hicaz makamında, Rast makamında, falan makamda, filan makamda Kur'an'ı asıl manasından uzaklaştırıp sanki Kur'an bir müziğin bir parçasıymış gibi onu o şekilde değerlendirip aslında asıl Kur'an'ın asıl amacı, asıl gayesi insanların hidayet bulması, cenneti kazanması için, cehennemden kurtulması için Allahu Teala hayat rehberi olarak gönderdi. Yoksa Kur'an-ı Kerim'i insanlar işte farklı müzik aletlerini ya da farklı makamları yapsınlar diye değil, asıl amaçları, gayeleri Kur'an'ı anlamak, onu okumak, yaşamak için Allahu Teala gönderdi. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın diğer musikiler gibi okunur hale gelerek ilim bakımından en düşüğü bile olsa insanlar tarafından musikiler gibi okunmasının tercih edilmesinden önce amellere acele edin. Adam sırf iyi Kur'an okuyor diye fıkhı düşük olmasına rağmen Kur'an'ı anlamadığı halde sesi güzel olduğu için öne geçirilen diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın Arapçasını bir daha okuyalım. Ve in kâne akallahum fıkhan, fıkhı iyi olmadığı halde sırf Kur'an'da sesi güzel olduğu için imamlık yaptırılması, öne geçirilmesi, bunda Efendimiz Aleyhisselam aslında bir nevi kıyamet alametlerinden bu. Rabbim bizleri muhafaza etsin. Amin.
Kitabımızın 3121. hadisine geldik. Badiru bil a'mali seb'an ma tentaziruna illa fakran munsiyen ev ginen mutgiyen ev maradan mufsiden ev haramen mufenniden ev mevten muchizen ev iddecale fe innehu şerrun muntazarin ev sa'ate ve sa'atu edha ve emar. Yedi şey gelmeden önce salih amellere acele edin. Unutturan fakirlik, azdıran zenginlik, sağlığı bozan hastalık, takattan düşüren yaşlılık, aniden gelen ölüm ve deccal ki beklenen şerdir ve kıyametin kopmasından ne bekliyorsunuz? Kıyamet ise hepsinden daha dehşetli ve daha acıdır. Bakiru bis sadakati fe innel belâe la yetehatta sadakate. Sadaka vermede acele edin. Çünkü bela sadakayı atlayıp gelemez. Bakiru fi talebir rizki vel havaici fe innel guduve bereketu ve necahun. Rızkı aramada ve ihtiyaçlarınızı karşılamada erken davranın. Çünkü sabahın erken saatlerinde bereket ve başarı vardır. Yani kişinin günün bereketi, Efendimiz Aleyhisselam başka bir hadisinde ümmetimin bereketi sabah vaktinde kılındı. Yani sabah vaktinde bereket var. Hatta sahabeden birisi, hadisi rivayet eden birisi diyor ki, o kimse diyor ticaretle iştigal ederdi ve bütün işçilerini sabah vakti işe gönderirdi. Ticarete onları o vakte gönderir, sefere o vakte gönderdi. Yani alışverişe ya da ticaret için o vakti seçerdi. Sabah erken vaktinde işçiler gönderir ve bundan dolayı da Allahu Teala malına bereket vermiş, çok zengin olmuş. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.